Serdar. Bugün sizlerle beraber yeni bir seriye başlıyoruz. Bugün dört büyüklerden Galatasaray'ın forma tasarımını yapacağız. Galatasaray'ın biliyorsunuz yeni sezon formalarını çoğu insan beğenmedi. Hatta şu an şurada da görüyorsunuzdur yanda. Yani formayı ben de pek beğenmedim ve ben de daha iyisini yapabileceğimi düşündüğüm için şimdi forma tasarımını yapacağım Galatasaray'ın. Yine parçalı olacak. E, aklımdaki fikirlerde bakın şu arkaya tam şu kısma Metin Oktay'ın bir resmini koymak istiyorum. Tam oraya uyar yani, güzel olur. Yine parçalı olacak forma. Galatasaray'ın klasik forması zaten. E, o zaman formayı yapmaya başlayalım.
Türkiye'nin gururu, taraftarın cimbomu, Türkiye'nin gururu, taraftarın cimbomu. Seni sevdik, gönül verdik, şanlı Galatasaray. Seni sevdik, gönül verdik, şanlı cimbomu. Golleri attık, şampiyon olduk, durduramaz kimse. En büyük sensin yine, cimbomum yarim, sarı kırmızım benim, dün seninle yarışan, bugün herkes perişan. Cimbomum yarim, sarı kırmızım benim, dün seninle yarışan, bugün herkes perişan. Cimbom Galatasaray, Galatasaray şampiyon. Cimbom Galatasaray, şampiyonum cimbomum. Cimbom Galatasaray, Galatasaray şampiyon. Cimbom Galatasaray, şampiyonum cimbomum.
Türkiye'nin gururu, taraftarın cimbomu. Seni sevdik, gönül verdik, şanlı Galatasaray. Seni sevdik, gönül verdik, şanlı cimbomu. Golleri attık, şampiyon olduk, durduramaz kimse. En büyük sensin yine, cimbomum yarim, sarı kırmızım benim. Dün seninle yarışan, bugün herkes perişan. Cimbomum yarim, sarı kırmızım benim. Dün seninle yarışan, bugün herkes perişan. Cimbom Galatasaray, Galatasaray şampiyon. Cimbom Galatasaray, şampiyonum cimbomum. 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 Re re re, ra ra ra, Galatasaray, Galatasaray cimbom bom. Re re re, ra ra ra, Galatasaray, Galatasaray cimbom bom. Cimbom Galatasaray, Galatasaray şampiyon. Cimbom Galatasaray, şampiyonum cimbomum. Cimbom Galatasaray, Galatasaray şampiyon. Cimbom Galatasaray, şampiyonum cimbomum. Türkiye'nin gururu, taraftarın cimbomu. Türkiye'nin gururu, taraftarın cimbomu. Seni sevdik, gönül verdik, şanlı Galatasaray. Seni sevdik, gönül verdik, şanlı cimbomu. Golleri attık, şampiyon olduk, durduramaz kimse. En büyük sensin yine, cimbomum yarim. Sarı kırmızım benim, dün seninle yarışan, bugün herkes perişan. Cimbomum yarim, sarı kırmızım benim, dün seninle yarışan, bugün herkes perişan. Cimbom Galatasaray,
Evet arkadaşlar, formayı tasarladık. Ee, ilk baş çoraplardan başlayayım. Ana formada da güzel detaylarımız var. Çoraplarımız böyle şey gibi arkadaşlar. Yani yukarı gittikçe koyulaşıyor. Bakın sarıdan siyaha doğru gitmiş. Bence çorap güzel oldu. Buradan şorta baktığımızda şort klasik zaten. Ee, Galatasaray'ın logosu ve Nike'ın şeyi var. Desen falan yapacaktım da çok kötü duruyordu ve formamıza geldik. Formamızın önünde yine sponsor, sponsor var, Six. Galatasaray'ın logosu ve Nike var. Ve formada elmas detayları da dikkat çekiyor. Bakın sarı kırmızı. Böyle bir şey var burada. Parçalı. Geçen seneki parçalıya biraz benziyor. Yine ortadan kesilmiş. Ama bu sefer elmas detayları var. Yani görüyorsunuz burada böyle detaylar attırdım. Şu sarı rengini tam tutturamadım. Onun için kusura bakmayın. Böyle bir sarı vardı. Onun için bunu yaptım. Arkada Metin Oktay var. Boyutunu tam yapamadım. Ee, geçen sene biliyorsunuz Fenerbahçe'nin formasının Atatürk imzası vardı. Yani buraya da Atatürk forması, şey Atatürk'ün imzasını koyabilirdim ama Metin Oktay Galatasaray için bir sembol olduğu için Metin Oktay'ı koyayım dedim. Böyle bir forma oldu arkadaşlar. Şöyle şeyden de göstereyim. Bunun böyle olduğuna bakmayın. Şey yapmıştım bunu da tam görünmüyor şu an. Ee, bence forma güzel oldu. Tabi daha çok uğraşırsam böyle bir iki saat falan uğraşsam daha iyisini yaparım. Ama elimden gelen şu an bu. Bu arada P E S Master'dan yaptım. FIFA Creator'dan yapacaktım normalde. Buradan yaptım. Çünkü oraya logo falan yüklenemiyormuş. Onu <laughs> daha yeni öğrendim. Buradan yapayım dedim. E, formayı beğendiyseniz like atmayı unutmayın ve yorumlarda formanın nasıl olduğunu, neler eklenebilir de açıklayın. Bu arada yeni sezon forması hakkındaki düşüncelerinizi de yorumlarda bekliyorum. O zaman daha çok bu tarz forma tasarımları istiyorsanız like atmayı, abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.